Başla. Kollarınızı açın. Az daha bozuluyordu. Evet. Devam. Başka inlere gel. Ha, kaybetti. Ortadan şimdi ine girdiğin anda inin dışındaki kişi kaçması lazım. Hazır? Başla. Olmadı. İrem sen kaçtın. İrem çıktın oyundan. Söylemeyin birbirinize. Evet, kaybettiniz. Bir kez daha anlatıyorum. Ortadaki tazıdır. Hangi tavşan inine girerse sondakinin kaçması lazım. Eğer ortadaki kaçarsa oyundan çıkar. Hazır? Strateji oyunu. Düşünmeniz gerekiyor. Başla. Evet, kaybettiniz. Sen kaybettin Berfin. Senin kaçmaman gerekiyordu. Sinan'ın kaçması gerekiyordu. Evet. Gel bakalım Yağmur. Hazır. Yağmur hazır mısın? Başla. Aynı inlere girmeyin. Hadi çabuk ama hızlı oynanır bu. Geçmiş olsun. Oo evet ama kaçmadı. Doğru. Devam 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 devam. Devam. <laughs> İkiniz niye kaçtınız? Yağmur çıktı. Evet. Gel bakalım Yaren. Yaren tazısın. Başla. Günaydın. Günaydın. Üçünüz. Oh. Geldin.
Oo, kaybettin Yusuf. Yusuf ortadan ka- Başka inler de var. Ama hep aynı inlere giriyorsunuz. Olmaz ki. Yaren çık, yanlış yaptın. Yaren sen çıktın. Evet, oyo. Dağıldı, in dağıldı. Ne oldu? Herkes darmadağın oldu. <laughs> Hayır, bekleyin.
Öğretmenim şeyini
Bakayım ne yapmışsın?
Öğretmenim bak.
Oo, çok güzel olmuş.
Sonra da bir de
Çok güzel olmuş. Neyi, hangi sayı yapıyorsun?
Yedi.
Ne yapıyorsun? Anlatır mısın? Anlat. Yani ne yapıştırıyorsun oraya?
E, yıldız.
Kaç tane?
Yedi tane.
Tamam. Arda sen bitirdin mi?
Bitirmedim.
Ne yapıyorsun şu an?
Neden böyle? Atla yapıştırıyor. Atla.
Tamam.
Öğretmenim.
Onur Ali sen ne yapıyorsun?
Yedi yapıyorum.
Ne yapacaksın şimdi?
Yedi tane kelebek yapıştıracağım.
Yedi tane kelebek yapıştıracaksın. İbrahim sen?
Altı yapıyorum.
Altı. Nasıl yapacaksın altıyı?
Yapıştırarak.
Ne?
Şemsiye.
Kaç tane?
Altı.
Tamam, güzel. Kızlar sizler ne yapıyorsunuz?
Ben altı yapıyorum.
Altıyı bakabilir miyim? Oo evet. Sen ne yapıyorsun?
Ben dört yapıyorum.
Aferin. Enes sen ne yapıyorsun?
Ben kuzumun içini boyuyorum.
İçini boyuyorsun. Bitirdin mi yapıştırmaları? Sıla sen ne yapıyorsun? Efendim? Kaçıncı sayıdasın?
Beş.
Beş. Ne yapacaksın oraya?
Köpek.
Beş tane köpek mi? Sığdırabilir misin oraya?
İki, iki tane gözlük.
Duyamadım.
İki yapıyorum, iki tane de gözlük yaptım.
Ha, güzel. Aslı sen ne yapıyorsun?
Sekiz yapıyorum.
Boyamalar, ha boyamalara başladın değil mi? Ne yapıyorsun tatlım?
Şey, Yapıştırma.
Kaçıncı sayıdasın?
Yedinci.
Pinar'cığım sen ne yapıyorsun?
Ee, ben ya yapıştırmaları bitirdim.
Bitirdin çap. Boyamaları. Ne yapıyorsun?
Sıfırın içini boyuyorum.
Ka- kaçın içine boyuyorsun?
Sıfırın.
Yapıştırma yapıştıracak mısın?
Yapıştırmayı bitirdim.
Hayır hayır. Sıfırın içine.
Hayır.
Neden? Neden?
Ee, bilmiyorum.
Neden?
Çünkü sıfır olduğu için sıfırda bir şey olmaz.
Sen ne yapıyorsun?
Dörtleri yapıştırıyorum.
Dörtleri yapıştırıyorsun. Bakabilir miyiz? Evet, güzel.
Üçü boyuyorum.
Üçü boyuyorsun. Yapıştırmaları. Tamam, sen ne yapıyorsun?
Yapıştırmalarım bitti. Altıyı boy... Ay, beşi boyuyorum.
Tamam.